Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Türk Gamer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Bob Pro videosu oynuyordum ve Bob Pro videosunda demiştim ki mapler kapanmış demiştim. Ve şimdi bir map açıyoruz. Uzun bir süre kapatmayacağım arkadaşlar. Hep videolarını çekeceğim. Ve like atarsanız, izlerseniz ve abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve hemen dünyanın adı yazıyorum. Siz ve ben. Ve dünyayı oluşturuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen geçelim. İnşallah uzun süre atabilirim. Ama büyük ihtimal uzun süre atacağım. Böyle elli, elli video falan. Hadi artık ya. Açıl artık. Ve arkadaşlar şimdi başladık diyecektim. Evet arkadaşlar, başka mı? Şaka şaka. Ama burada ne yapacağız? Çölün ortasındayız resmen ya. Neyse. Bir odun alalım. Bir çubuk alalım. Odun dedim ya. Karşımıza bir şey çıkarsa vurarız artık bununla. Aa. İşte arkadaşlar, bunları çöl faresini biliyorsunuz mu? Ne zaman? Bu yıl geldi. Böyle kapanıyorlar. Aa. Map biraz kötü. Şimdi buradan biraz ağaç alacağım. Kendime bir şeyler yapacağım. Sonra da keşife çıkacağım. Arkadaşlar bunlardan köpek zırhı yapılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Köpek zırhı.
Çubuk da hızlı kırıyor be. Odundan olduğu için. Odun odunu kırıyor. Elmas elması kırıyor. Hani derler ya, elması sadece elmas kırar. İşte bu, o da bu. Hemen şöyle yapalım. Crafting table. Crafting table'dan bir tane bu. Hemen bir çubuk. Tamam. Üç kutsal eşya. Şimdi artık keşfe çıkabiliriz. Hazırız. Evet, bu video bitmiyor asla. Hı. Bir de öyle diyormuşum, bir saatlik oluyor. İnşallah normal bir yer buluruz. Yoksa burada mahsur kalırız derken oh, su bulduk. Ama suyu ne yapacağız? Ya ha ha. İki saat şey yapacağız değil mi? Arkadaşlar cadı bana saldırdı. Şu anda yarım kalbim var. İnşallah yüksek bir yerden düşmeyeyim. Düşmeyeyim ne ya? Allah, bu aralar iyice karıştırıyorum cümleleri. <laughs> Allah Allah, neden acaba? Allah'ım hemen kırıyorum. Kılıçla taş kırıldınız mı hiç? Dağları taşları deliyerek geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şeyler bulamayacağım. Diğer videoda buluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.